Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. ROKETSAN, Atmaca ve Çakır füzelerini kullanacak olan Barbaros Kıyı Savunma Sistemi'ni geliştirdiğini duyurdu. Bu kapsamda sistemin Edvan Savaş Yönetim Sistemi ile birlikte A destekli yeteneklere sahip olacağı aktarıldı. Barbaros Kıyı Savunma Sistemi bataryasından 4 adet Atmaca füzesi veya 6 adet Çakır füzesi ateşlenebilecek. Farklı mühimmatların aynı lançerden kullanımı sayesinde maliyet etkin, hedef odaklı, hedeflerin cinsine, tehdit seviyesine göre angajman yapılabilecek. Ek olarak sistemin mobil olması sayesinde istenilen noktaya hızlı bir şekilde kurulup, hızlı bir şekilde denizde kontrol sağlanabilecek. Ekim ayında gazeteci Hakan Çelik'in sorularını yanıtlayan ROKETSAN Genel Müdürü Murat İkinci, kıyı savunma sisteminin Atmaca ve Çakır füzesini kullanacak şekilde hayata geçirileceğini açıklamıştı. Bu kapsamda ikinci ilk test atışının Ekim ayında başarılı şekilde gerçekleştirildiğini açıklamıştı. Barbaros Kıyı Savunma Sistemi'nin ise önümüzdeki yıl hizmete girmesinin planlandığı aktarıldı. Milli Savunma Bakanlığı, kara konuşlu Atmaca gemisavar füzesinin Karadeniz'de icra edilen test atışı kapsamında denizdeki bir hedefe ateşlendiğini duyurmuştu. Fırlatma sistemi 8x8 araca konuşlu 4 adet Atmaca füzesini kapsamaktaydı. Karaya konuşlu Atmaca gemisavar füzeleri, Türkiye'nin kıyı savunma kabiliyetleri konusunda önemli bir adım olarak ele alınabilir. Hali hazırda Harpoon, Exocet ve KH-35 gibi Atmaca ile aynı sınıftaki gemisavar füzelerinin de kara araçlarına konuşlu kıyı savunma sürümleri bulunmaktadır. Özellikle Ukrayna-Rusya savaşında Moskva kruvazörünün Ukrayna'ya ait karaya konuşlu Neptün füzeleriyle batırılmasından sonra kıyı savunma bataryaları günümüz savaş ortamında daha fazla dikkat çekmeye başlamıştır. ROKETSAN aynı zamanda Atmaca'nın karadan karaya atılabilen kara atmaca sürümünü de geliştirmektedir. Araca konuşlu olan bu füze RF yerine kara hedefleri için uygun olan IIR arayıcı başlık bulundurmasının yanında harp başlığı, menzil ve ağırlık bakımından Atmaca gemisavar füzesinden farklı değerlere sahip olacak. Yapılan test atışının kara atmacanın geliştirme çalışmalarına deneyim olarak da katkıda bulunduğu değerlendirilebilir. Her türlü hava şartında kullanılabilen Atmaca, karşı tedbirlere dayanıklılığı, hedef güncelleme, yeniden saldırı ve görev iptal yeteneklerini bünyesinde barındırıyor. Bunlarla birlikte ileri görev planlama sistemi sayesinde de sabit ve hareketli hedeflere karşı etkili olabiliyor. Küresel konumlama sistemi, ataletsel ölçüm birimi, barometrik altimetre ve radar altimetre alt sistemlerini kullanarak hedefine doğru yol alan Atmaca, hedefini yüksek doğrulukla bulabilmek için aktif radar arayıcısını kullanıyor. 220 kilometrenin üzerinde bir menzile sahip olan Atmaca, görüş hattının ötesindeki hedefler için de büyük bir tehdit oluşturuyor. Atmaca'nın, hedef güncelleme, yeniden saldırı ve görev iptal kabiliyetlerinin ardında ise sahip olduğu gelişmiş ve modern veri bağı yer alıyor.
En verimli görev profilini sunabilen sistemde, hedefte zaman, hedef imha ve hedefi ateş altına alma operasyonel modları da mevcut. Atmaca, yapısal tasarımı ile de fark yaratıyor. Füze, gelişen teknolojiler doğrultusunda, ağırlığın azaltılması ve yapısal dayanımın arttırılması için kompozit malzeme teknolojileri kullanılarak tasarlandı ve füzenin üretiminde, bu teknolojilerden azami ölçüde yararlanıldı. Ayrıca yerli ve milli imkanlarla geliştiren Atmaca Mavi Vatan'ın korunması için deniz kuvvetleri tarafından etkin bir şekilde kullanılacak ve bu alanda önemli görevler üstlenecektir.